Herkese merhaba. Bugün sizlere bir olaydan bahsetmek istiyorum ve daha sonra aslında çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konu hakkında konuşacağım. Geri dönüşüm konteynerlerini biliyorsunuzdur. Farklı materyalleri atabileceğiniz büyük konteynerler ve farklı bölümleri var. Bu bölümlere kendiniz ayırdığınız atıklarınızı gidip boşaltıyorsunuz ve daha sonra belediye bu konteynerlerin içini boşaltıyor ve geri dönüşüme götürüyor. Şimdi buraya kadar her şey güzel, hoş ama başımıza şöyle bir olay geldi. Bizim sitemizde böyle bir konteyner uzun zamandır yoktu. Daha sonra bu konteynerin siteye geldiğini gördüğümde gerçekten aşırı derecede mutlu oldum. Ve zaten ben atıklarımı ayırıyordum ama daha uzakta bir yere gidip onları atmak zorunda kalıyordum. Çünkü ne bizim sitede ne de bizim siteye yakın herhangi bir yerde bu atıkları atabileceğim bir konteyner yoktu. O yüzden sitenin içerisinde böyle bir şeyin getirilmiş olması gerçekten çok motive edici ve mutluluk verici bir şeydi. Ama yaklaşık bir 6 ay sonra şöyle bir şey öğrendim. Artık atıklarınızı bu konteynere atmayın dediler. Çünkü belediye gelip toplamayacakmış. Çünkü sitedeki insanlar bu konteynerlere çöp atıyorlarmış ve tamamen karışık bir şekilde atıklarını boşaltıyorlarmış ve bu kadar karışık atığı hatta içinde geri dönüşüme atılmaması gereken bir sürü, hani sadece yanlış bölmeye atılmış olmasından bahsetmiyorum. Aslında geri dönüşüme atılmaması gereken birçok materyalin de oraya atılmış olması nedeniyle belediye bunları toplamaktan vazgeçtiğini söylemiş site yönetimine ve site yönetimi de hani boşuna gidip atıklarınızı konteynere atmayın çünkü belediye gelip toplamayacak dedi. Şimdi böyle bir haberden sonra ne düşüneceğimi, ne yapacağımı aslında bir an bilemedim. Hani belediyeyle mi konuşmak gerek ya da sitede herhangi bir etkinlik yapıp hani bu geri dönüşüme nelere attıklarını mı öğrenmek lazım insanlardan? Hani kafamdan o sırada bir sürü düşünce geçiyordu. Çünkü benim için çok işimi kolaylaştıran bir şeydi o konteynerlerin orada olması. Ve hani belediyenin bunu toplamaktan vazgeçeceği kadar hani ne atılmış olabilir diye gerçekten düşündüm ve daha derin bir araştırma yapmaya başladım. Evet, ben kendi atıklarımı ayırıyordum evimde ve gidip doğru bölmelere attığımı düşünüyordum. Ama benim de bu kadar özen göstermeme rağmen yaptığım bazı hatalar varmış. Bunu da düzeltmek için tabii ki öğrenmek gerekiyor. O yüzden hani ne kadar geç olduğu önemli değil. Öğrenip hatanızdan dönmek de o kadar önemli. Çok majör hatalar yapmamışım. Bu zamana kadar oraya attığım Materyallerde diyelim. Ama yine de yaptığım bu bazı hatalardan da bahsetmek istediğim ve aynı zamanda genel olarak geri dönüşüme neler gider, bu geri dönüşüm kutularına ne atılır ne atılmaz, bununla ilgili bir giriş videosu çekmek istedim. Şimdi bu süreci anlamak için önce şundan bahsetmek. Bu konteynerlerdeki atıklar alınıp ayrıştırılmak üzere, tekrar bir ayrıştırmadan geçmek üzere bazı tesislere gönderiliyorlar.
İstiyorum.
Ve bu tesislerde yapılan bu ayrıştırma süreçleri sonucunda ya bazı şirketlere satılıyorlar ya da yakılarak o şekilde bir enerji üretimi sağlanmaya çalışılıyor. Bazı şirketlere satmanın amacı da bu ürünleri tekrar kullanılabilir hale getirmek, yani geri dönüştürebilmek. Ama eğer biz bu konteynerlara geri dönüştürülemeyecek bir madde atarsak o zaman bütün sistem alt üst oluyor diyebiliriz. Bu geri dönüştürülemeyecek maddeler geri dönüşüm kutularına atıldığı zaman ve makineler tarafından tamamen ayrıştırılamadığı zaman hem o makinelere zarar verebiliyorlarmış hem de sürecin çok yavaşlamasına neden olabiliyorlar. Aslında bu geri dönüşüm sürecinin önüne çok büyük bir engel çıkarmak demek. Hatta bazen bu makineler otomatik olarak bu ayrıştırmayı yaptıkları için sırf bu geri dönüştürülemeyen maddelerin çoğunluğundan dolayı o topluluğu tamamen geri dönüştürülemez olarak değerlendirip aslında geri dönüştürülebilecek olan ürünlerin de çöp haline gelmesine neden olabiliyorlarmış. İşte tam da bu yüzden hangi ürünlerin geri dönüşüme gidebileceğini, hangi geri dönüşüm kutusuna atılması gerektiğini veya geri dönüşüm kutusuna atılmaması gereken ürünleri öğrenmek çok kritik bir nokta. Ben zaten bununla ilgili bir blog yazısı da yazmıştım. O da blogumda var. Bloguma da benim kanalımdan ulaşabilirsiniz. Blog yazılarım daha detaylı oluyor bazen ve böyle bir seri başlattım aslında geri dönüşüm adına. Çünkü geri dönüşüm yapılabilecek ya da yapılamayacak ürünleri öğrenmek aslında çok uzun bir yolculuk. Çok fazla bilinmesi gereken şey var. O yüzden böyle bir seri başlattım ve ilk yazımı da birkaç ay önce yazmıştım. Daha detaylı bilgi öğrenmek isterseniz mutlaka bloguma da göz atın derim. Şimdi en basit olarak kağıt peçete, ıslak mendil gibi ürünlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü bunlar kağıttan üretildiği için aslında geri dönüştürülebileceğini zannediyor olabiliriz. Ama geri dönüştürülemiyorlar çünkü ne kadar kağıttan üretiliyor olsalar da herhangi bir şekilde başka bir yemek atığı ya da yağ bulaşmış peçete ve ıslak mendiller asla geri dönüştürülemiyor. Yine benzer bir vurguyu pizza kutularında yapacağım. Ve hatta bazen temiz olmalarına rağmen boyut olarak çok küçük kaldıkları için yine geri dönüşüm ayrıştırma makinelerinde tam olarak seçilemeyip geri dönüştürülemiyor olabiliyorlarmış. Bu şekilde özellikle kağıt konteynerine atmamamız gereken iki önemli ürünü öğrenmiş olduk. Biri kağıt peçeteler, diğeri ıslak mendiller. Kirlilerse zaten geri dönüştürülemiyorlar. Daha önceki bir videomda sizlere kompost edilebilir bir peçeteden bahsetmiştim. Şimdi bu bizim bildiğimiz beyaz peçeteler ve ıslak mendiller kompost da edilemiyorlar. Çünkü ağırlaştırıldıkları için içinde bir sürü kimyasal bulunuyor. Ve bunlar kompost edilemiyorlar. Yani evinizde bir bokashi kompostunuz varsa ya da bahçenizde kompost yapıyorsanız bu kirli peçetelerinizi geri dönüşüme atamayacağınız için kompost atmak isteyebilirsiniz ama atmamanız gerekiyor. Kompost da edilemiyor bu ürünler. O yüzden çöp oluyorlar. Ama benim daha önceki videolarımda bahsettiğim bir peçete, hatırlarsanız ben videoyu buraya da eklemiş olurum. Kompost edilebiliyor. O yüzden o peçete kirlendiği zaman onu geri dönüşüme atamayacağımı bildiğim için bu sefer kompostuma koyabiliyorum. Yani çöp olmaktan kurtulmuş oluyor benim kullandığım peçete. Şimdi bahsetmek istediğim diğer bir konuya gelelim. Az önce söylediğim pizza kutuları. Karton kutu oldukları için onların da kağıt geri dönüşüm konteynerine gidebileceğini zannediyor olabilirsiniz. Ama eğer bu pizza kutularına herhangi bir şekilde yağ bulaşmışsa kesinlikle geri dönüşüm kutularına atılmamaları gerekiyor. Bu yağlı ürünler geri dönüştürülemiyor arkadaşlar. O yüzden kesinlikle geri dönüşüm kutularına atılmamalı. Ama bu pizza kutularının bir avantajı var. Yağlı da olsalar kompost edilebiliyorlar. O yüzden elinizde henüz yağ bulaşmamış bir pizza kutusu varsa onu geri dönüşüme atabilirsiniz. Ama yağ bulaşmışsa bu sefer onu küçük parçalar halinde kompostunuza güvenle koyabilirsiniz. Şimdi bir başka üründen bahsetmek istiyorum. O da porselen tabak ve bardaklar. Bunu ben de yeni öğrendim. Eğer diyelim bir porselen tabağınız kırıldı ya da eskide atmak istiyorsunuz, çöpe atmak istemiyorsunuz, geri dönüşüme atabileceğinizi düşünüyorsunuz ama porselen tabak ve bardaklarda kesinlikle ne kağıt ne plastik ne de metal geri dönüşüm kutularına atılmaması gereken ürünlerden. Bunu da aklımızın bir köşesinde bulundurursak işimize yarayacak, mutlaka bir noktada karşımıza çıkabilir. Şimdi daha çok günlük hayatımızda sürekli karşımıza çıkan ve sürekli maruz kaldığımız ve bazen gerçekten ne yapacağımızı bilemediğimiz bir atıktan bahsetmek istiyorum. Bunlar dışarıda aldığımız tek kullanımlık çay ya da kahve bardakları. Bu kağıt karton bardaklar. Aslında kağıt bardak ya da karton bardak dememize rağmen tamamen karton ya da kağıttan oluşmuyorlar. Çünkü bu içerisinde konulan sıvıları muhafaza edebiliyor olmaları için içerisi bir çeşit Plastikle kaplanıyor diyebiliriz. Ve bu kağıt plastik bileşimi ayrılamadığı için bu ürünler de geri dönüşüme atılmaması gereken ürünlerden. Bu tek kullanımlık karton bardakları çöpe dönüştürmek istemiyorsak bunun en önemli yolu onları kullanmayı reddetmekten geçiyor. Yine bu plastikleri reddetmekle ilgili birçok videoma göz atabilirsiniz. Yine buraya görmek isteyebileceğiniz bir videomu ekleyeceğim. Evet, plastikleri, metali, camı, kağıdı ayrı ayrı atabileceğimiz bu konteynerler var. Ama plastik dediğimiz zaman her ürün tek bir plastikten yapılmıyor ve farklı plastik çeşitleri var. Bu yüzden kullandığımız ürünü nereye atabileceğimizi bilmemiz için o ürünün aslında hangi plastikten yapıldığını da bilmemiz önemli. Çünkü her plastik geri dönüştürülemiyormuş. Mesela bu kullanılan pet şişeler, su şişeleri geri dönüştürülmesi en muhtemel olan plastikten üretiliyormuş ama yine de bu pet su şişeleri en yüksek geri dönüştürülebilirlik oranına sahip olsalar bile yine de 2 ya da maksimum 3 kereden fazla geri dönüştürülemiyorlar. Artık kullanılamayacak bir plastik haline gelmeleri için 2 ya da 3 geri dönüşüm süreçleri oluyor önlerinde. O yüzden hani plastikler geri dönüştürülebiliyor diye kendimizi kandırıp sonsuz bir döngü yaratmaya gerek yok. Yani bu kullandığınız pet şişeler kesinlikle 3 ya da 4 kereden fazla geri dönüştürülemiyor. Şöyle bir farkı var plastiklerin. Yani cam ve metal sonsuz kere dönüştürülebiliyormuş. Böyle bir bilgi öğrendim ama dediğim gibi plastikler geri dönüştürülebilenleri bile 3-4 kereden fazla dönüştürülemiyorlar. O yüzden gerçekten bu plastik kullanımını minimuma indirmek, hatta sıfırlamak çok önemli. Çünkü geri dönüştürülemiyorlar. Yani bunun ne kadar vahim bir durum olduğunu fark ettiğimiz zaman zaten çoğu sorun çözülecektir diye düşünüyorum. Peki bir de şöyle bir durum var. Evet, cam ve metaller sonsuz kere geri dönüştürülebiliyor dedik. O zaman hani direkt geri dönüşüme ben cam atabilir miyim? Yani atabilirim ama tabii ki de cam geri dönüşüm konteynerine atmamız gerekiyor. Yani bizim sitede de bu hatanın yapıldığına inanıyorum. İnsanlar çöplerini alıp topluca hani bu geri dönüşüm deyip onun içine atıyorlar. Hani bu şekilde bir ayrıştırma aslında çok zararlı. Çünkü düşünün bir cam, eğer siz bu cam atığı cam konteyneri yerine bir plastik ya da kağıt ya da herhangi metal konteynerine atarsanız bu ayrıştırmada, ilk ayrıştırmada bunları toplayacak olan kişilere de zarar verebilme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü o camlar kırılabilir ve hani kişinin sağlığını da gerçekten ciddi anlamda tehdit edebilir. O yüzden hem bu çalışanların sağlığını ve çalışma refahını düşünerek hem de verimli bir geri dönüşüm sağlayabilmek amacıyla neyi nereye atmamız gerektiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Mesela sırf bu yüzden evimde bir sürü cam şişe ve kavanoz birikti. Tabii bütün kavanozları geri dönüşüme göndermiyorum. Bazıları kırıldığı için onları ayrı bir yerde bekletiyorum. Ya da çok fazla cam şişe çıkıyor. Cam şişeler kullanılamayacak durumda oldukları zaman onları da geri dönüşüme atmam gerekiyor ama bekletiyorum. Yani çöpe atmıyorum ya da apartman görevlisinin toplayacağı çöplerin içerisine koyup kapının önüne koymuyorum. Çünkü eğer kırıksa hem o kişiye zarar verebilir ve geri dönüşüm ayrıştırması biraz zor olabilir. O yüzden onları bekletiyorum. Bizim sitedeki işte dediğim gibi konteyneri artık gelip belediye toplamadığı için bir cam konteynerinin olduğu bir yere gittiğim zaman bu topluca cam şişelerimi ya da kırılan kavanozlarımı götürüp oradaki konteynere boşaltacağım. En doğrusu bu şekilde yapılabilir diye düşünüyorum. Bizim daha önce oturduğumuz sitenin çok yakınında bir cam konteyneri vardı. Sadece camları oraya bırakıyorduk. Gerçekten çok güzeldi. Yakınlarda da bulduğum an camlarımı toplayıp gideceğim. Siz de bu şekilde en azından atacak doğru yeri bulana kadar camlarınızı evinizde biriktirebilirsiniz demek istiyorum. Ve çok önemli bir noktadan daha bahsedeceğim. Bu noktada benim gerçekten çok şaşırdığım, daha doğrusu bilmediğim ve hata yaptığım bir noktaydı. Hata yaptığım için gerçekten hani bu konuda çok üzülüyorum. Ama öğrenmenin hani zamanı olmuyor. Bundan sonrasında bu hatayı yapmamak için çok uğraşıyorum. Sizler de bunu öğrendiğinizde bence bazılarınız şaşıracak. Ben plastik geri dönüşümüne gidecek olan geri dönüşüm materyallerini bir plastik poşette, bir naylon poşette biriktiriyordum. Ve daha sonra hani bu da naylon zaten geri dönüştürülebilir. İçine de plastikleri atıyorum. Onlar da plastik. Ağzını da kapatıyorum. Götürüp o şekilde onu konteynerin içerisine atıyordum. Bu çok yanlışmış. Şöyle, bu naylonlar, bu naylon poşetler, özellikle bu meyve sebze reyonlarındaki naylon poşetler ve diğer poşetlerin büyük bir çoğunluğu aslında plastikten üretilmiyormuş. Daha farklı bir materyalden üretildikleri için onların plastikten de ayrıştırılarak geri dönüştürülmeleri gerekiyormuş. Ve eğer ben bütün bu plastik geri dönüşüme gideceğini düşündüğüm ürünlerimi naylon poşetin içerisine kapatıp bağlarsam ve onu o şekilde geri dönüşüm konteynerine atarsam ayrıştırma tesislerinde bu naylon poşetler geri dönüştürülemeyeceği için içerisindeki aslında geri dönüştürülebilecek olan materyallerin hepsi de geri dönüştürülemeyecek kategorisinde değerlendiriliyorlarmış. Yani içerisine koyduğum bütün geri dönüştürülebilir plastikler çöp.
Çünkü geri dönüşüm istasyonları bu poşeti açmıyormuş ve poşetin içerisindeki hani geri dönüşüm materyallerini, şu poşeti bir açalım, içinde ne var onları ayrı boşaltalım demiyor ve onu o dış materyaliyle değerlendiriyormuş ve dışta bir naylon poşet var ve bu naylon poşet geri dönüştürülemiyor. O zaman bu toplu poşet geri dönüştürülemeyen yerine gidiyor ve çöp oluyor. Ama içinde bir sürü aslında geri dönüştürülebilecek olan plastik vardı. 3 ya da 4 kez de olsa geri dönüştürülebileceklerken çöpe dönüşüyorlar. O yüzden bu plastik poşetlere sardığınız geri dönüşüm ürünleri aslında çöpe gidiyor. Benim öğrendiğim ve yaptığım en büyük hata buydu. Bunun dışında bu naylon poşetlerin yapısı birazcık daha farklı olduğu için, daha esneyebilir yapıda oldukları için bu geri dönüştürme tesislerindeki makinalara takılarak makinelerin de bozulmasına neden oluyorlarmış. Bu da bir sürü güç kaybı demek. Yani verimden kaybettiğimiz anlamına gelir. Ve geri dönüşüm sürecini tabii ki de yavaşlattığımız anlamına gelir. O yüzden biz sadece konteynere atarken atalım ve onlar geri dönüştürülsün gibi bir pembe gözlükle bakarsak bu iş olmaz. Ve söylemek istediğim bir nokta daha var. Yine geri dönüştürülemeyen ve geri dönüşüm kutusuna atılmaması gereken ürünlerden birkaçını söyleyeceğim. Yine şaşıracaksınız. Bisküvi, cips ya da dondurma gibi ürünlerin bu ambalajları üzerinde geri dönüştürülebilir işareti olmasına rağmen geri dönüşüme atılmaması gereken malzemelerdenmiş. Bunun sebebi yine size en başta bahsettiğim bu kirlenmiş olma durumu. Bu ambalajlar içerisinde herhangi bir şekilde diyelim cips ambalajı, içerisi cipsin yağıyla kontamine halde. Bu cips ambalajının üzerinde geri dönüştürülebilir yazıyor diye geri dönüştürülebilir kutusuna atarsanız bu içerideki atık, yemek atığı diyelim ya da bu yağ atığı diğer atıklara da bulaşıyormuş ve geri dönüştürülmeden önce bu yağ artıklarının çok fazla miktarlarda su kullanılarak yıkanması gerekiyormuş. O yüzden ya geri dönüşüme atmadan önce biz o içerisini temizlemek zorundayız. Geri dönüşüme atmak istiyorsak, yani o ambalajın arkasında koydukları amblem gibi geri dönüştürülebilir bir halde olmasını istiyorsak içerisindeki yemek artığından herhangi bir şekilde yemekle bulaşından onu temizlemek için bizim su kullanmamız gerekecek ya da bununla uğraşamayacağımız için bu kullanımı azaltmamız gerekecek ki azaltmak, emin olun, çok daha kolay. Ve azalttığımız zaman aynı zamanda bu atıkların yıkanması için ekstra su kullanımının da önüne geçmiş oluyoruz. Yani suyun ne kadar değerli olduğunu anlamamız için onu kaybetmemize gerek yok. O yüzden sularımızı korumanın ne kadar önemli bir şey olduğunun farkında olarak Sadece bu geri dönüşüm esnasında bile su kullanımının önüne geçebilirsek ne kadar faydalı bir iş yapmış olacağımızı bilerek hareket edelim diyorum. Çünkü bu durum fazla su kullanımının dışında aynı zamanda su kirliliğine ve karbon emisyonuna da neden oluyor. Yani gördüğünüz gibi bizim geri dönüşüme yanlış attığımız, özensizce attığımız herhangi bir ürün bu kadar büyük etkilere sebep olabiliyor. İşte bu nedenle geri dönüşüm konusu çok önemli. Neleri geri dönüşüm kutusuna atabiliriz? Neleri hangi geri dönüşüm konteynerine atmalıyız? Ya da neleri bu konteynerlere hiç atmamalıyız? Bunları öğrenmek gerekiyor. Bu da bu serinin ilk videosu olsun diyelim. Geri dönüşümle ilgili bahsedecek çok daha fazla şey var. Ama yine vurgu yapmak istediğim noktalardan biri de şu. Farkındaysanız bu ambalajların arkasında az önce de bahsettiğim gibi geri dönüştürülebilir işareti yazıyor. Ama bu geri dönüşümün nasıl olması gerektiğini öğrenmek sizlere kalıyor. Yani sırf arkasında geri dönüştürülebilir yazdığı için bu geri dönüşüme atılabilir bu haliyle anlamına gelmiyor. O yüzden bu bilgiler hepinize faydalı olmuştur diye düşünüyorum ve umuyorum. Lütfen bunlara dikkat ederek geri dönüşüm ürünlerimizi ayrıştıralım ve ilgili kutulara atalım. Böylece üzerimize düşen vazifemizi yapmış oluruz ve rahat bir uyku çekebiliriz. Çünkü ben gerçekten bu çevre sorunlarını bu kadar detaylı düşündükçe ciddi anlamda üzülüyorum. O yüzden üzülmek yerine, karanlığa küfretmek yerine bir mum yakmamız gerekiyor. Biz de bu mumu geri dönüşüme nelerin gidip nelerin gitmeyeceğini ayırt ederek yakmaya başlayabiliriz. Sizlerin de geri dönüşümle ilgili bahsetmek istediğiniz noktalar varsa mutlaka yorumlarda benimle paylaşın. Elbette ki geri dönüşüm önemli ama geri dönüşümden de tam verimi alabilmek için birçok farklı noktaya özenle yaklaşmak gerektiğini artık bu videoda öğrenmişizdir. O yüzden bir ürünü alırken aman zaten geri dönüştürülebiliyor rahatlığıyla almayalım. O ürünü aldığımız zaman gerçekten nasıl geri dönüştürülebileceğinden emin değilsek o ürünü almayı bir kez daha düşünelim. Emin olun bu ilk aşamada durdurmak en zoru gibi görünse de aslında en kolayı. Plastikleri ya da geri dönüştürülmesi zor olan ürünleri ilk adımda almayı reddedersek çok büyük bir adım atmış olacağız zaten. Bu konuyla ilgili yine bir rehberlik yaptığıma inandığım videolarımı izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sizlere şimdi bu paketi göstermek istiyorum. Eğer bu şişenin geri dönüştürülüp dönüştürülemeyeceğini merak ediyorsanız buradaki amblemlere bakmanız gerekiyor.
Bakalım, öncelikle şöyle bir çevre bilgisi verilmiş. İçerdiği tüm aktif maddeler biyolojik olarak parçalanabilir özelliktedir demişler. Ama şişeyi ne yapacağız? Bununla ilgili bir araştırma yapalım dediğimiz zaman burada iki tane amblem görüyoruz. PET yazan amblemin içerisinde gördüğünüz gibi bir sayısı yazıyor. Bu sayının ne anlama geldiğini sizlere daha önce bahsetmiştim. İşte bu bir yazısı bu şişenin materyalini bulabileceğimiz bir kod aslında. Girip baktığımız zaman PET 1 diye bu hangi materyalden üretilmiş bu şişe, buna bakabilir ve ona göre hangi geri dönüşüm kutusuna atabileceğimize karar verebiliriz.